Böyle futbol takımlarını izlemeyi çok severdi. Yani takip ederdi. Çok neşeliydi arkadaşlarına karşı. Yani büyüklen büyük olurdu, küçüklen küçük olurdu. Çok yani hayatı seven, insancıl, dinine bağlı öyle birisiydi.
Baba bugün dağlar yeşil boyandı.
Şehidimiz bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Giresun'da doğdu. Ee, ilk ve orta okulu Keşap'ta okudu. Ee, yüksek okulu Aydın ili Çine ilçesinde gıda teknikerliği olarak okudu. Ee, okulu bitirdikten sonra e, kendisinde e, vatan, millet, bayrak sevgisi ön plana çıktığından e, asker veya polis olmak istiyordu. E, Ankara Beytepe'de e, hızlandırılmış e, eğitim gördü. Bir yıl kadar. Jandarma astsubayı olarak atandı. Konya ili Karatay ilçesinde Asayiş Tim Komutanlığı yaptı. E, o esnada İzmir Foça'da komando eğitimi aldı. Tayini şeye çıktı. Siirt e, komando olarak Siirt'e çıktı.
Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yaktı, kim uyandı? Gözlerim agam, kalbime ateş düştü. İçinde yar dayandı.
Geldi işte, baba dedi, ben dedi şehit olacağım dedi. Oğlum niye öyle konuşuyorsun dedim. Baba içime doğdu dedi. Sen dedi en iyisi de beni ever dedi. Oğlum dedim senden büyük bir abin daha var. Önce onu everelim de. Yok dedi. Ben dedi önce dedi bir e, evlenmek istiyorum dedi.
E, neyse artık ben de içime doğdu. Acaba dedim bu şehit olacağım falan dediği için. Acaba dedim eğer dedim ben bunun dedim söylediğini yerine getirmesem içime dert olur. Neyse evlendi. Evlendikten sonra düğününü yaptık. E, bunu ben e, şeyden kendi arabamla beraber Trabzon'a götürdüm. Baba dedi benim dedi son dedi e, gidişim bu dedi. Herhalde geri gelmem ben dedi. Oğlum öyle söyleme dedim. Ama demek ki içine doğmuş yani. İşte gittikten sonra yirmi üç gün sonra şehit oldu. Helikopter, bunlar on yedi tane jandarma özel harekatçı. Ee, sabah saat üçte işte bir kısım terörist tespit ediyorlar. Siirt Pervari ilçesinin Hasantepe mevkiinde. Operasyona giderken birinci time helikopter bırakıyor. İkinci timde de bunlar varmış. Bunları alıyor. O vadiye indirirken sis geliyor. O esnada sis geliyor aşağıdan beri. Helikopterin e, arka kuyruk kısmı dağa çakılıyor. Alabora oluyor. E, kırıma uğruyor. Orada da hepsi birden şehit oluyor.
Dağlar yeşil boyandı. Kim yaktı, kim uyandı? Gözlerim agam, kalbime ateş düştü. İçinde yar dayandı. Gözlerim agam, su serptim ateş sönsün. Serpti.
Şehit haberine önce benim büyük oğlum internette işte duymuş ama tabii bizim olduğunu bilmiyor. Siirt işte komando taburu deyince annesini arıyor. Annesi de ben de o zaman çalışıyordum. Beni aradı. Böyle böyle dedi. İşte telefon açtık ama telefona çıkmıyor. Herhalde dedi bu şehit oldu dedi. Çünkü bunun taburunda olan helikopter düşmüş dedi. Geldi tabii yıkıldık o anda. Evin kapısına geldim. Baktım ki işte jandarma alay komutanı, bölge komutanı, ilçe, ilçe jandarmadan işte gelmişler. O anda zaten kendimizi kaybettik. Yani ne olduğumuzu şaşırdık. Dediği gibi işte bu şehit olduktan sonra Orada Siirt'te şey yapıldı, tören yapıldıktan sonra uçakla Trabzon'a geldi. Biz buradan Trabzon'dan almaya gittik. Ee, işte on Kasım iki bin on iki'de şehit oldu. on bir Kasım'da Trabzon'a geldi. on bir Kasım akşamına Giresun Eğitim Araştırma Hastanesi morguna getirildi. on iki Kasım'da da e, Giresun ili Keşap ilçesi Altınpınar köyünde gördüğünüz gibi yanında duran mezara defnedildi. E, yirmi üç günlük evliydi. Evlendi zaten, evlendi gitti. yirmi üç gün sonra şehit oldu. Zaten yirmi üç günün de hepsi beraber kalmadılar. Yani aşağı yukarı bir hafta falan şey yapmıştır. yirmi üç gün sonra şehit oldu. Yıkıldık. Tam millet için şehit olanlar var. Yani ve de var olduğu müddetçe, ülkemiz var olduğu müddetçe olacak bunlar olan şeyler. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Bütün şehitlerimizin mekanı cennet olsun.
Gözlerim agam, kalbime ateş düştü. İçinde yar dayandı. Gözlerim agam, su serptim ateş sönsün. Serptiğim suda yandı.
Ya gerçekten çok zor. İşte yedi yıl geçti. Şu anda yedi yıl bitti. Kasım ayında yedi yıl bitti. Ama biz her geçen gün benim için çok zor ya. Sanki bugün gibi. Artık bu acı tabii ki içimizde duruyor. Yani bu silinmez, gitmez. Yapacak da bir şey yok. Sabır etmekten başka bir şey yok. Ne
Gözlerim agam, su serptim ateş sönsün. Serptiğim suda yandı. Aman aman, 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 aman.